Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Ben mister Eğlence. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Yeni top, altın topla. En sonki videoda e, on dokuzda kalmıştık. Evet, sarı topumuzla sarı kırmızı. Öyle bir top gelsin, sarı kırmızı. Mavi la, lacivert sarı. Siyah beyaz. Siyah beyaz var mıydı ya? Yoktu galiba. Ben çok yanlış düşünüyorum galiba. Evet, şuradan. Şuradan. Arkadaşlar e, önceki Red Ball serileri izlenmedi. Ama bunun izle, izleneceğini umuyorum. Bunun hemen ardından e, Red e, Roblox videosu da gelecek. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Önemli bir olay oldu. <laughs> Arkadaşlar dedem falan ölmedi yani. Allah! Arkadaşlar Red Ball serisini seviyor musunuz? Gerçi sevmeseniz bu videoyu izlemezdiniz. Devamı gelsin mi? Şu ninjalar çok sinsi ya. Oğlum bence ben zıplardım ya. Naim Süleyman. Naim Süleymanoğlu ne alaka lan? Eh, pislik yapacağım. Arkadaşlar şunu isterseniz bir yenileyelim. Canım beş olsun. Zaten beş de. beşte üç gibi bir şey olsun. beş canın üç kalbi. İyi ki atlayamamışız. Yoksa içim yanardı. Çıkalım şu dağın başına. <clears throat> Sen gül topla ben nergizi. Hadi gülüm. Biz korkmayız ondan bundan. Arkadaşlar konsantrasyon işi biraz da. Uf. Ya kanka ne yaptın be? Evet arkadaşlar geldim. Oğlum bunlar eşit mi çıkıyordu? Heh. Uf. Çıkalım şu dağın. Seviye doksan dokuz.
Allah. Arkadaşlar bakın şimdi. Hop, daha full doldurmadan alfa erkek, alfa beta sigma. Ulan sarı top ya. Aklıma Sarı Selim geldi. <laughs> Ne alaka diyeceksiniz? İkisi de sarı ya. Yo. Anam. Hocam. Tuvalete gidebilir. Arkadaşlar videolarım sıkıcı mı? Asla silah zoruyla asla silah zoruyla söyletmiyorum. Eğlenceli, eğlenceli. Arkadaşlar ben bunu bitirince, yani e, mağaraları geçince e, bütün bossları yendim diye bir video çekeceğim. Ağlattım ya. Hepsini tek canla geçmem lazım. İlazım. Aa! Agucuk bugucuk hadi mamacık. Hadi mi? Agucuk bugucuk hadi mamacık. Aa! Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. En son burada kalmıştık. Hatırlar mısınız? Hatırlarsınız. Neden? beş saniye önce. Benim için bir saat ama. Huh. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Aa! Aa! O yüzden o yüzden şey karanlık fabrikaya geçemiyoruz. Arkadaşlar şu canı bir yeniyelim. Yeniyelim. Yenileyelim. Patlıcan var yiyeceksin mi? Gözü göz gözü görmüyor hep. Abi ben ona basmadan da kendim yapabilirdim. Şimdi bana zorluk oldu. Göz gözü görmüyor hep. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Ondan sonra şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Ve tekte.
İnşallah ormanın derinlikleri boss'una bugün varabiliriz. Hmm, bakalım arkadaşlar hemen. Göz gözü görmüyor. yirmi beş olabilir. Yetişebiliriz. beş dakikadan uzun yapmayacağım. Şey yedi dakikadan uzun yapmayacağım. beş değil. Takipçiler ses etme sus. Oo, combo. Combo vurdum. Zaten ben hep combo vururum. Combo. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe. Arkadaşlar bu bölümü de yapıp bitirelim. Çok yavaş göndereceğiz. Mükemmel, çok yavaş gerçekten. Hadi kardeşim. Hoppa. Bakın üç, iki, bir vur dibine dibi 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 eğlen. Neyse arkadaşlar. Ana! Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. <clears throat> İçinize kalmasın. Arkadaşlar videoma sakın like atmayın. Kanalıma sakın abone olmayın ve bildirimleri açmayın. Yoksa evinize gelip sizi yakalarım. Hadi görüşürüz. Bay bay.